Evet arkadaşlar, merhabalar. İşte bir hafta oldu yürüyüşümüze aksatmadan devam ediyoruz. Şöyle benim günlük hedefim 9000 adım. O da yaklaşık 1,5 saat falan sürüyor. Şimdi kendimde şöyle yaptım. Hani herkes farklıdır. Ben 9000 adım düşündüğümde bana çok geliyor. Ne yapıyorum bunu? 3'e bölüyorum. İlk hedefim 3000 adımı tamamlamak. Sonra evet az önce 3000 adım bitti benim. Şu anda ikinci 3000. Hemen yarım saatte bitiyor. Derken son 3000 kalıyor. Bu sefer zaten daha bir aşk ve şevkle hani son an bunu bitireyim diye. Sizler de arkadaşlar konularınızı çalışırken şöyle baktınız uzun süre arkadaşlar alt başlıkları ayırın. Küçük küçük hedefler bırakın. Bitirdikçe ilerleyin arkadaşlar. O zaman yorulmadığınızı da hissedeceksiniz arkadaşlar. Artı aynı sürede bu sefer daha ilerledikçe daha hızlı ilerleyeceksiniz. Evet, bir parçayla yut misali gibi. Hadi bakalım, ben yoluma devam. Hoşça kalın.